Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yeni siteler ve yatırım şartsız deneme bonusu veriyorlar. Dostlarım, sizden bir ricam var. Lütfen sitelerden en azından birini bilmiyorsanız beğeni atar mısınız? Siz beğeni atın ki ben de bu şekilde yeni siteler bulup paylaşmaya özen göstereyim. Hadi seriden ilk sitemizle başlayalım. İlk sitemiz 100 free spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Sweet Bonanza'ya veriyorlar. Bildiğiniz üzere Sweet Bonanza'da 1 TL'den spinliyor. Yani direkt olarak 100 TL veriyorlar diyebilirim. Bu free spinlerden gelen kazancı tüm slot oyunlarında ya da canlı kazino veya spor alanında da kullanabiliyormuşsunuz. Eğer sporda kullanacaksanız her bahisin oranı minimum 1.50 ve üzeri olması gerekiyormuş. Ek olarak slotta kullanacaksanız da free spin satın alımı serbestmiş. Deneme bonusuyla 2500 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartı olarak 250 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu almak için üye olduktan sonra promosyonlar sayfasına giriyorsunuz. Ardından sol üstte gösterdiğim deneme bonusu görselinin altında aktif et butonu var dostlarım. Ona basıp aktif edebiliyorsunuz. Birinci sitenin adı Playbet. Güncel giriş adresi de 747. Bu arada siteyi bilmeyenlerden beğeni bekliyorum. Dediğim gibi böyle yeni siteler görmek istiyorsanız lütfen beğeni atın. Hadi şimdi seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizde 500 free spin ya da 250 free bet deneme bonusu veriyor. Bu site hakkında çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece 5000 TL yaparsanız 500 TL çekebileceğinizi söylemek istiyorum. Bu sitede detaya girmek istemememin sebebi şu dostlarım. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden talep ederseniz genelde IP bağlantısı var yazıyor. O yüzden de deneme bonusunu oradan alamıyorsunuz. O tarz bir durumda sitenin canlı yardımına ya da WhatsApp ekibine yazıp alabiliyorsunuz. Ben WhatsApp'a yazarak aldım dostlarım. Tabii ki de yoğunluk olursa kaldırabilirler mi? İnanın bilmiyorum. Belki bonus talep menüsünü de ilerleyen saatlerde düzeltebilirler. O yüzden çok detaya girmek istemiyorum dostlarım. İkinci sitenin adı Kazibox. Güncel giriş adresi de 112. Dostlarım, 5 gün önce paylaştığım videoyu izlemediyseniz şiddetle izlemenizi öneririm. Orada efsane siteler paylaştım. Kazanç sınırı olmadan çekim yapabileceğiniz efsane siteler o videoda var dostlarım. O videoyu da sol alttaki kutunun içine bırakıyorum. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.